Bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Kahramanmaraş'a gelen MÜSİAD Genel Başkanı Abdurrahman Kaan ve beraberindekiler ilk olarak Yedikuyular Kayak Merkezi'nde yapımı tamamlanan bungalov evleri gezerek alanda yetkililerden bilgiler aldılar. Genel Başkan Kaan ve beraberindekiler MÜSİAD üyelerini iş yerlerinde ziyaret ederek çalışmaları hakkında bilgiler aldı.
Kalori değeri olarak bunun kalorisi 395, fırınlanmışın kalori değeri 368 civarında. Yağ oranı %35 daha düşüyor yağ fırınlandığı için.
Nasılsınız efendim?
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir ziyaret edelim dedik.
Buyurun başkanım.
Gerçekleştirilen programda Genel Başkan Kaan'ın yanı sıra MÜSİAD Yerel Üst Kurulu Başkanı Ahmet Şekerli, MÜSİAD Tekstilde Yenilik Yönetim ve Tasarım Komitesi Başkanı Mustafa Buluntu, MÜSİAD Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi ve Yönetim Kurulu üyeleri yer aldı.
Bunları şöyle yaptık başkanım, bunları yağda kızarmamış diye Star markasıyla natürel, işte diyet olarak yağda kızartılmamış düşük kalorili Star markasıyla.
MÜSİAD Genel Başkanı Abdurrahman Kaan Aksu Haber'e yaptığı açıklamada Kahramanmaraş'ta olmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
MÜSİAD olarak da şehir ekonomileri diye bir projemiz var. Şehirlerimizi özgün değerleriyle markalaştırma ve kalkındırma projesi diye ifade ediyoruz. Bu yapılan tüm çalışmaların Kahramanmaraş'a şehir ekonomisine çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Tabii ki sabah ilk saatlerde de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Onunla da özellikle Kahramanmaraş'ın önümüzdeki döneme yönelik, aynı zamanda mevcutta yaşanan birçok konuyla ilgili istişarede bulunduk. Şunu söylemek istiyorum. Kahramanmaraş çok yakın bir zamanda inşallah MÜSİAD'ın da MÜSİAD'lı iş adamlarının desteğiyle birlikte, aynı zamanda MÜSİAD'ın interlantını da düşündüğümüzde tüm dünya genelindeki şube yapılarımızla birlikte daha çok tanınacak bir pozisyona gelecek. Tabii burada Yerel Üst Kurul Başkanımız Ahmet Şekerli'yi de unutmayalım. Ahmet Bey de Kahramanmaraş'ın çok çaba gösteriyor. Özellikle bizleri her fırsatta Maraş'a da getiriyor kendisi. Ama bunun yanı sıra Kahramanmaraş'a daha neler yapabiliriz konusunda özellikle hem yönetim kurulumuzdaki gündem içinde hem de burada katkı yapma konusunda da çok büyük gayretleri var. Ben kendisine de yani bu kadar kendi eline sahip çıkan bir yönetim kurulu üyesi olduğu için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Kahramanmaraş'ta bizim 3 tane Kahramanmaraşlı yönetim kurulu, MÜSİAD yönetiminde 3 tane Kahramanmaraşlı var. Onun için bizler bundan sonra da Kahramanmaraş'a sık sık gelmeye devam edeceğiz. Ben de Aksu TV'ye bizimle bu yapmış olduğumuz ziyaretlerde beraber olduğu için de ayrıca teşekkür ediyorum.
MÜSİAD Yerel Üst Kurulu Başkanı Ahmet Şekerli ise yerel yönetimlerin çalışmaları hakkında bilgiler aldıklarını söyledi.
Üreticinin Türkiye'de önü açıldığı müddetçe Ben inanıyorum bizim ülkemiz, bizim insanımız, bizim coğrafyamızın insanı gerçekten yürekli insanlar. Yatırımı yapabilme konusunda, yük altına girebilme konusunda bu konuda mahirler. Şehrimizde sanayicilerimiz memnun. Perakende sektöründe birkaç, perakende sektöründeki üyelerimize uğradık. Onların da şu anda bir memnuniyeti var. Çünkü 12 Şubat Belediyesi bölgesi 5 yılda 85 bin nüfus artırmış. Bu yaklaşık 20 bin konut demektir. Bu 20 bin konut da ciddi bir şehir içerisinde bir alışveriş oluşturur. İnşallah moralsizliğe kapılmayacağız. Kendimizi kur endeksine değil üretim endeksine bağlı düşünen bir hale getireceğiz. İnşallah bundan sonra her zaman Maraş'a ve Kahramanmaraş'ın güzelliklerine dair şeyleri ön plana çıkaracağız.
MÜSİAD Tekstilde Yenilik Yönetim ve Tasarım Komitesi Başkanı Mustafa Buluntu ise şehirlerin nabzını bizzat yerinde görerek ve inceleyerek tuttuklarını söyledi.
Bugünkü programımızda Büyükşehir Belediye'mizden başlayıp ilçe belediyelerimizde birçok ziyaretlerde bulunduk. Ve bunun neticesinde Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizin faaliyetleri, yaptığı hizmetler noktasında ciddi sunumlar aldık. Biz MÜSİAD olarak nasıl katkı sunabiliriz? Onları görüştük. Tabii bizim derdimiz ve çabamız tamamıyla şehrimizle alakalı. Ve MÜSİAD'da görev yaptığımız süre boyunca da ben Tekstil Komite Başkanlığı olarak hem Kahramanmaraş'ımızdaki tekstil sektörüyle alakalı hem de Türkiye'deki tüm tekstil sektörüyle alakalı birçok çalışmalara imza attık. Birçok projelerde yer aldık. Özellikle biliyorsunuz ki bu pandemi süreci tekstil açısından bazı noktalarda çok sıkıntılı bir dönem yaşadık 1,5 yıldır. Ve bu süre zarfında da birçok görüşmelerimizde ve birçok tekstil sektöründeki arkadaşlarımızın sorunlarıyla birebir ilgilendik. Ve bunların birçoğu hem çıkan yasalarla beraber hem de yaptığımız faaliyetler neticesinde sağ olsun çok şükür ki yerine getirildi.
MÜSİAD Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi, Genel Başkan Kaan'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Bizler de onları burada ağırlamaktan kıvanç duyuyoruz. Şehrimizdeki yatırımları, özellikle kamu ve özel teşebbüs yatırımlarını yerinde inceleme şansımız oldu. Tabii bunlar da bize mutluluk kattı. Şehrimizde yapılacak olan yeni yatırımlarla ilgili istişarede bulunma fırsatı da edindik. Sağ olsun hem Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız, hem Büyükşehir Belediye Başkanımız, hem de 12 Şubat Belediye Başkanımız bize yatırımlarla ilgili ciddi briefingler verdiler. Biz de buna değerlendirme şansını edindik. İnşallah bundan sonraki süreçte de Kahramanmaraş'a yatırım yapılması noktasında bizler de Kahramanmaraş MÜSİAD Şube olarak elimizden geldiği tüm gayretleri göstermeye devam edeceğiz.